Yasemin Kapramcı, 42 yaşındayım, ev hanımıyım, iki çocuk annesiyim. Biz 6 arkadaş Kadıköy Belediyesi'ne bir müracaatta bulunduk, bir atölye açılması için. Değişik toplantılara katıldık. Bunu başkanımıza ilettik. Kadıköy Kent Konseyi ile birlikte işte sunumlar hazırladık. Sosyal İşler Müdürü Duygu Adıgüzel'e gittik. Ondan sonra Kadıköy Akademi'de takı tasarım atölyesinde değişik toplantılar yaptık. Böylelikle Potlaç'ın aslında başlangıç aşaması orada gelişti. Daha sonradan Kadın Formu Çalıştayı'na katıldık. Orada da işte önerilerimizi sunduk. Böylelikle bir proje gelişti. Bizler de devam ettik. İşte arkadaşlarla birlikte şu an bu güzel projenin içinde yer alıyoruz.
Potlaç bizim için çok önemli çünkü birlikte bir şey başarmış oluyoruz. Bu devam eden bir süreç ve yeni insanlarla tanışıyoruz, onlarla kaynaşıyoruz, yeni projelere onlarla adım atıyoruz. Emek ve dayanışma ve kadının gücünü de gösteriyor aslında. Kendimizi küçümsemememiz, yaptığımız ürünleri küçümsemememizi ve bir destekleyen belediyenin de tabii ki arkadaşlarımızın da birbirimizi desteklememiz gerektiğini anlatan bir proje. İçerisinde yer almaktan çok mutluyum açıkçası.
Haziran ayında ilk stand çalışmamı Moda'da yaptım, Potlaç'la ilgili. Çok yoğun ilgi ve talep gördüm. Ürünlerim de gayet güzel, hani beğeni aldı. Gayet iyi gelişti her şey. Daha sonra da Potlaç dükkan projesine katıldım. Burada da her şey çok güzel gidiyor. Bir sürü insan tanıdım, arkadaş edindim. Ürün geliştirdim, yani daha farklı şeyler yaptım. Cam boyama, işte seramik boyama gibi. Daha farklı şeyler gelişti hayatımda. <laughs> Güzel, olumlu şeyler. El emeği üreten tüm kadın arkadaşlarımı Potlaç'a davet ediyorum. Burada ürettikleri şeyleri sergileyebilirler, satabilirler.
Ya benim hayatımda bir kere kendime öncelikle güvenmeyi, özgüvenimi yerine getirdi. Çünkü biz bu işe ilk başlarken herkes dedi, yok canım dedi yapamazsınız, 6 kişi ne yapacaksınız dedi. Şu an 6 kişi başladığımız yolda 500 bayanız. Bu da benim için en büyük kazanımdır yani.
25 Kasım'da açtığımız Potlaç dükkanda şu ana kadar 50 bin TL'ye yakın bir satış yapıldı. Biz 2 ayda bir buluşmalar yapıyoruz. 2'de bir buluşmalar dediğimiz etkinliklerimiz oluyor. Kadınlarla bir araya geliyoruz. Ve Potlaç dükkanda yer almak isteyen gönüllü kadınlar. Çünkü burası kadınların dükkanı ve kadınların gelmesini biz istiyoruz. Ve belediye personeli olarak biz burada sadece kolaylaştırıcılık yapıyoruz aslında. O yüzden kadınlar gönüllü olarak uygun oldukları günler isimlerini yazdırıyorlar. Bir takvim oluşturuyoruz ve o günlerde kadınlar buraya geliyorlar ve kendi ürünlerinin başında ve hatta başka arkadaşlarının ürünlerinin başında durarak satışlarını sağlıyorlar.
Kadın dayanışması.